Merhaba. Değişime hazır mıyız şu anda? Ben kendimi hazır hissediyorum. Bakalım. Şimdi hemen konuya giriyorum. otuz günlük bir sürem var. Normalde çalışırken yapamadığım, ertelediğim, yorgun olduğum, işte yoğun olduğum için kendime bahaneler ürettiğim bazı şeyleri bu otuz günde yapıp değişime hazırlanıyoruz. Şöyle, normalde aslında şuna inanmıyorum. Yani bence yoğun olduğumuz dönemlerde kesinlikle daha üretkeniz. Bu çalıştığımız, yoğun olduğumuz dönemlerde daha üretkeniz. Böyle evde kaldığımız dönemlerde de daha böyle bir miskinleşiyoruz gibime geliyor benim ama e, yine de şu otuz günü işte böyle miskin geçirmemek için bir fırsat olarak görmek için değerlendirmek istiyorum. Eminim ki, eminim ki böyle çünkü yorumlar almıştım. E, yapmak istediği şeyleri erteleyen veya kötü alışkanlıklarından kurtulamayan, kendini değiştirmek isteyip de değiştiremeyen, bir şeylere üşenen e, benim gibi birçok insan var. Bu yüzden de onlara da motivasyon olması için kendi hayatımdan küçük küçük rutinlerimi ya da günlük normal rutinlerimi bu otuz gün boyunca sizlerle kısa videolarda paylaşacağım. Şimdi aslında neyden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. Ee, çalışıyorum ve yoğun olduğum zamanlarda kesinlikle eve geldiğimde e, bazı şeylere vakit bulamıyorum. Kendime zaman ayırmak istiyorum. Kendi zamanımdan çalmak istemiyorum ve doğal olarak da yapmam gereken bazı şeyler, işte almam gereken mesela eğitimlerimi, tamamlamam gereken eğitimlerimi, girmem gereken sınavları, çalışmam gereken şeyleri, edinmek istediğim hobileri, öğrenmek istediğim yeni şeyleri sürekli erteliyorum. Bir de bunun yanında günlük hayatta pratik olmak amacıyla bazen işte sağlıklı beslenmeyi, sağlıklı yaşamayı, spor yapmayı o yoğunluklar içerisinde ne yazık ki atlıyoruz. Çünkü yorgun geliyoruz işte hemen böyle biraz kendimizle ilgilenip böyle köşemize çekilmek hoşumuza gidiyor. Şimdi bu otuz günlük boşluk süremde artık kesinlikle kendimde değiştirmek istediğim bazı şeyleri değiştirmek istiyorum. Yani aslında bunlar benim öncesinde yaptığım, işte sonrasında bu yorgunlukla birlikte bıraktığım bazı alışkanlıklarıma tekrar geri dönmek istiyorum. Bu yüzden de e, rutinlerimi baştan bir oluşturmak istiyorum. Ama bu şey demek değil. Mesela e, yapmak istemediğiniz şeyler var. İşte o e, takipçimden gelen yorumdu. E, mesela gece atıştırmak zararlı, bunu biliyoruz ama canımız istiyor. Çünkü o çok keyifli de geliyor böyle bir şeyler izlerken ve o atıştırmalıklardan vazgeçemiyoruz. Aslında zararlı olduğunu, bize iyi gelmediğini bildiğimiz birçok şeyden de vazgeçemiyoruz. Ve bunlar bizim rutinlerimiz olmaya başlıyor. Doğal olarak biz kendimize zarar veriyoruz. Bu noktada size şöyle bir şey sormak istiyorum. Kendinizi gerçekten seviyor musunuz? Çünkü e, sorsanız aslında herkes kendini seviyor. E, Mesela birine deseniz ki kendini seviyor musun? Der ki yani kim kendini sevmiyor? Ama aslında kendimizi bence yeteri kadar sevmiyoruz. Çünkü birini sevdiğinizi düşünün, böyle birine aşık olduğunuzu düşünün, birine değer verdiğinizi düşünün. Onu mutlu etmek için kendi zamanınızdan, kendi hatta e, enerjinizden çalarak onu mutlu etmek için bir sürü şey yaparsınız. Ona zaman ayırırsınız. Onu mutlu etmeyi, onu iyi hissettirmeyi düşünürsünüz. Kendinize geldiğiniz zaman nasıl oluyorsa bir türlü kendiniz için fırsat bulamıyorsunuz. O zaman siz kendinizi yeteri kadar sevmiyor musunuz diye sormak istiyorum. Bence biz kendimizi sevsek bile yeteri kadar sevmeyi bazen atlıyoruz ya da unutuyoruz ya da gerçekten kendimizi sevmenin ne demek olduğunu bilmiyoruz. Gerçekten kendimizi seviyorsak öncelikle kendimize kötü gelen şeylerden kurtulabilmeyi, iradeli olabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi bu otuz günün öncesinde ne yapmamız gerektiğini söylüyorum. Öncelikle ne istiyorsanız, neyi değiştirmek istiyorsanız, neyi alışkanlık haline getirmek istiyorsanız, yani kendinize nasıl hedefler belirliyorsanız bunları alın, bir defter yazın ya da ne bileyim çok güzel mesela mobil planlama uygulamaları var. E, dijitalleştirebilirsiniz ya da defter tutmayı seviyorsanız gidin defterinize yazın. Yazmak e, kesinlikle kesinlikle sizi motive edecek. Yazıp da böyle yaptıklarınızı çizmek, işte günlük şunu yaptım bunu yaptım demek beni ediyor en azından. E, benim de bu yüzden tavsiyem bu. Öncelikle ne hedefimiz varsa yazıyoruz. İstediğimiz her şeyi yazıyoruz. Yazmanın gücüne her zaman inanıyorum. Daha sonrasında bu hedeflere gitmek için günlük adımlar belirliyoruz. E, hepsine dedim ya, bir anda e, her şeyi değiştiremeyiz. Bu yüzden küçük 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 adımlarımızı belirliyoruz. Her güne kendinize bir hedef belirleyin. Ya bunlar çok küçük şeyler de olabilir. Öncelikle zaten e, kurtulmak istediğiniz alışkanlıklarınız varsa onlardan bile kurtulurken kendinize küçük küçük işte hedefler belirleyin. Gece atıştırmalığı yemek istemiyorsanız direkt kesmek yerine mesela porsiyonlarınızı küçültün. Onları daha sağlıklı şeylerle değiştirmeyi bir deneyin. E, meyvelerle ya da o gece yediğiniz saatleri artık bir tık daha öne çekmeye, daha sonra sağlıklı şeylerle değiştirmeye ya da porsiyon küçültmeye, adım adım yani adım adım gidin. Ee, emin olun ki vazgeçeceksiniz bir süre sonra. Yeter ki iradeli olun, yeter ki kendiniz için iyi şeyler yapmak isteyin ve kararlı olun. Çok güçlüyüz. Çok güçlü irade gücüne sahibiz aslında. Biz çok e, gerçekten içimizde böyle bir güç var ama nedense çoğu zaman her birimiz iradesiz davranıyoruz. Belki de kolayımıza bu geliyordur. Kolaya kaçmıyoruz. Yani ben de kaçıyorum. Bu hepimiz için geçerli. Şimdi bu tarihten itibaren sizden e, istediğim şey şu.
İstediğiniz şeyleri yaparken birazcık kendimizi zorlayacağız. Yani bazen zor gelecek, bazen böyle istemeyeceğiz, bazen üşeneceğiz, bazen beyniniz size şey diyecek, ya dur şimdi ya bununla mı uğraşacağız falan. Uğraşacağız arkadaşlar. Değişmek istiyorsak, koyduğumuz hedeflere ulaşmak istiyorsak birazcık çaba göstereceğiz. Yani istediğin bir şey var, hiç çaba göstermeden asla elde etmeyeceksin. Havadan hiçbir şey gelmiyor. Bu yüzden kendinizi zorlayacaksınız. Üşenmeyeceksiniz. üç saniye kuralı, kalk dediğiniz anda üç saniye sonra hemen kalkmış oluyorsunuz ve o işe başlamış oluyorsunuz. Ee, yoksa böyle erteledikçe ertelersin, erteledikçe ertelersin, alarm gibi, sabah alarmları gibi beş dakika sonra beş dakika sonra diye diye gider. Bunları yapmıyoruz. Hemen harekete geçiyoruz. Hemen harekete geçtiğinizde e, o yatma, işte üşenme hissiniz birazcık böyle gerilere gidecek. Ee, zaten mesela ne yapmak istiyorsanız o işe yapmaya o anda odaklandığınız zaman da bir süre sonra alışkanlık haline gelecek. Bu yüzden ertelemiyoruz. Beynimizi birazcık susturuyoruz. Hayır diyoruz. Hayır, ben bunu istiyorum, ben devam edeceğim diyoruz. Pes etmiyoruz. Birazcık kendimizi zorluyoruz. Aslında bizim kendi içimizdeki bu irade gücünü bir geliştirmemiz gerekiyor. Ee, bunun için size iki tane kitap önereceğim. Bu kitaplardan bir tanesi Bilinçaltının Gücü. Ee, ne yapmak istersek yapalım, ne olmak istersek olalım, bilinçaltımız o kadar güçlü ve bizi o kadar yönlendiriyor ki bu kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. İkincisi de vazgeçebilmek. Şimdi vazgeçebilmek deyince aklıma şu geliyor. Vazgeçemediğimiz birçok şey var. Yani bu bir duygu da olabilir. Bu bir his de olabilir. Bu biri de olabilir. Bu bir alışkanlık da olabilir. Bize kötü gelen, kötü geldiğini bildiğimiz ama bir sürü vazgeçemediğimiz şey var. Ee, ve biz bunları tutunuyoruz, bağımlı hale geliyoruz ee, ve kendimize zarar veriyoruz. Kendimize zarar vermemek için bazen duygulardan, bazen kişilerden, bazen ortamlardan, bazen işinizden, bazen alışkanlıklarınızdan yeri geldiğinde kendi sağlığınız için vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü hisler de, o içimizde yaşadığımız stresler de, o baskılar da e, aslında bizi fiziksel ve psikolojik olarak etkiliyor. Belki de e, kendiniz için iyi rutinler oluşturamamanızın sebebi buradaki bu vazgeçemediklerinizdeki ruhsal yorgunluktur. Bir de bu açıdan bakmayı deneyin. Yani e, hayatınızda negatiflikler olduğu zaman pozitif bir şey yapmaya gücünüz olmuyor. Pozitif bir şeye motivasyonunuz olmuyor. Bu yüzden size kötü hissettiren her şeyden vazgeçebilmeniz gerekiyor. Bu iki kitabı öneriyorum. Ee, ve yeni bir alışkanlık edinmek için de bazen işte eskilerden vazgeçmek gerekiyor. Aslında biraz da bu yüzden öneriyorum. Ee, yeni alışkanlıklarımızla otuz günde yenilenme sürecimize başlıyoruz. Kesinlikle şunu da söylemiyorum.
Kötü bir alışkanlığımız var ya da mesela e, bize kötü gelen bir şey, bir sürü şey var bu arada yaptığımız, yani sağlıksız beslenmektir, işte tembelliktir, bir sürü şey var. Bunları bir anda değiştiremeyeceğiz. Hiçbirimiz bir anda değiştiremeyiz ve bir anda değiştirmeye kalkarsanız yorulursunuz. Bu değişikliğin altında kalırsınız, istikrarlı olamazsınız. Bu yüzden küçük küçük adımlarla değişimler yaratmaya odaklanırsanız çok daha hızlı yol alacaksınız. Bir videomda bahsetmiştim Kaizen diye. Küçük küçük değişimlerle çok müthiş, çok büyük değişimlere yol açabiliyorsunuz. Bu yüzden adımlarınızı küçük ama sağlam ve kararlı atmaya özen gösterin. Bu arada bu demek değil ki her günümüzü çok üretken mi geçireceğiz? Hayır, değil. Biz insanız. Hayatta bazen e, sadece yatıp uyumaktan da zevk alabiliriz. E, bu arada üretken olmak sürekli bir şeylerle uğraşmak değil. Arkadaşlarına dışarı çıkıp kendi ruhuna iyi gelen bir şey yapmak da üretkenlik, bir pikniğe gitmek de üretkenlik. Yani kendin için iyi şeyler yapmak da üretkenlik bu arada. Ee, sana ne iyi geliyorsa onların hepsi aslında senin için o günü üretken geçirdiğin anlamına geliyor bunları yaptığın zaman da. Ee, bu yüzden her günü işte e, müthiş böyle sürekli bir şeylerle uğraşarak geçirmek zorunda değiliz. Ama elimizden geldiğince bize iyi gelen şeyleri yapmaya çalışacağız bu otuz günde. Ve doğal olarak bu otuz günde aslında buna alıştığımız için ve bir rutin haline getirdiğimiz için artık belli başlı olanlarının bizim alışkanlıklarımız haline gelmesi gerekiyor ve bundan sonra da devam edebiliyor olmamız gerekiyor. Sağlıklı beslenmek üzerine çok duruyorum çünkü kendimde en çok yapmak istediğim şeylerden bir tanesi bu. Ee, bazen dozu kaçırıp sağlıksız besleniyorum. Halbuki buna ben çok özen gösterirdim. Ee, bir böyle bundan bir iki hafta önce falan kesinlikle bozdum artık o özeni ve bu beni, beni kötü etkiledi. Bu yüzden de sağlıklı beslenmeye geri dönmek istiyorum ama bu demek değil ki bazen de zevk aldığım o sağlıksız yiyecekleri yemeyeceğim. Kesinlikle böyle bir yasak kendime koymuyorum. Böyle canım arada bir şeyler izlerken cips yemek isteyebilir ya da canım arada hamburger falan çekebilir. Bunlar çok normal. Ben insanım diyorum ya. O yüzden kendimi hiçbir şekilde kısıtlamıyorum. Ama mesele şu. Her şeyin dozunda güzel olması. Yani her şey dozunda güzeldir ve dozunu aştığımız şeyler bize zarar verir. Sevginin bile fazlası yeri geliyor ya sizi ya karşınızdaki insanı zehirliyor. Bu yüzden dozunda olan e, hiçbir şeyin ben zarar vereceğini düşünmüyorum. Aksine bize mutluluk verecektir ve bu mutluluk da iyi gelecektir. E, dozu kaçırmadan her şeyi yapabilmeliyiz. E, bu yüzden de otuz günlük değişim sürecimi başlatıyorum. Umarım ki bu video birilerine ilham olur ya da bu videoya ba- bağlı olarak paylaşacağım o kısa videolarda. Birilerine ilham olur ve değişime e, hepimiz odaklanırız. otuz gün böyle baktığınız zaman böyle şey gibi bir süre ama yirmi bir gün bile bir alışkanlığı kazanmak için biliyorsunuz ki etkin bir süre. Aslında bu biraz kişiden kişiye değişiyor. Ben şu şeye de inanmıyorum. Bu yirmi bir gün bir alışkanlık kazanmak için kesinlikle olması gereken bir süre falan, buna inanmıyorum. Kimisi otuz günde alışır, kimisi bir haftada alışır belki. Bir de bir şeyi alışkanlık haline getirmek için şunu unutmayın. Küçükken nasıl biz kitap e, okuma alışkanlığı kazanmıştık hatırlıyor musunuz? Derlerdi ki öğretmenlerimiz, e, sevdiğiniz kitaplarla başlayın. Ne olduğundan bağımsız. Sevdiğiniz bir şeyi okumaya başlayın. Bu yüzden siz de alışkanlık haline getirirken mesela spor yapmak istiyorsan sevdiğini bulman lazım. Sevdiğin bir spor türünü bulman lazım. Ee, eğer ki sağlıklı beslenmeye çalışıyorsan sağlıklı e, bulduğun alternatiflerin sana zevk veriyor olması lazım. Yani böyle en güzel tabaklarını da birazcık kendine hazırlayıp kendini e, motive ediyor olman lazım bence. Ben böyle yapacağım. Sizinle de paylaşacağım. Günlük hayat içerisinde yürütmemiz gereken bir sürü iş var. Sadece şeyler değil yani mesele. Sadece işte e, yapamadığımız işler falan değil. Günlük rutinde de e, en basit işte çamaşır yıkamamız, yemek yapmamız, bulaşık falan filan yıkamamız, bunlar da var. E, sanki böyle çekilen bazı rutin videolarında sanki hayatta bunlar hiç yokmuş gibi böyle muhteşem sabah rutinlerini görüyoruz. Ben böyle yapmayacağım. Size günlük rutinimde ne varsa onları ekleyeceğim. Çünkü e, bu rutinleri yapmadan da diğer rutinlerin zaten hiçbir tanesi olmuyor. Hepimizin belli görevleri var yaşaya, yaşama devam edebilmek için. Bu şekilde e, benimle umarım ki bu değişim programına katılırsınız. Sizleri seviyorum. Sevgiler, güzel güzel değişimler. Belki otuz günün sonunda da neler yaşanmış bunlara bakarız. Sevgiler.